Selamünaleyküm arkadaşlar. Mahmutla Usta Fikirler'e hoş geldiniz. Ya yakına gelirsen iyi olur Egecan'ım. Şimdi arkadaşlar şöyle küspe aparatı var. Bir televizyonda bir arkadaştan gördüm. Kızınla herhalde Nevşehirli mi, Niğdeli mi, Aksaraylı mı o taraflı o yöreden. Çok hoşuma gitti aparatı arkadaşlar. Bu küspeler delik de biraz daha fazladan deldikten sonra dip oltası olarak kullanıyor bunları. Şimdi sizinle beraber biz beraber yapacağız bunları arkadaşlar. Nasıl olduğunu. Şimdi fotoğraf çektim öyle bakarak arkadaşlar. Sağ olsun pratik. Daha önce zor yöntemler vardı, onları artık uygulamıyorum arkadaşlar fazla. İşin pratiğine kaçmaya başladım. Şimdi şöyle yapalım bakalım, kıvırıyor. Devam ediyor böyle. Şu halka aşağı gelene kadar devam ediyor. Söyleyeceğim neden aşağı geldiğini. Evet, şurası. Şurası aşağı gelecek. Bunu tam yuvarlak yapmak istiyorsanız elle değil arkadaşlar, nasıl yapın? Bak şöyle hazırlayın. Mengenem olmadığı için şöyle mengeni borunun üstünde kıvırıyorum. Şöyle hazırlıyorum arkadaşlar bunları. Şimdi buraya kadar okey. Gel babacığım benim. Şunu şöyle biraz şey yapalım. Şöyle gösterelim. Şöyle çevirelim biraz daha. Çok halka olmasını istiyorsanız mengene de borunun üstüne kıvırıyoruz arkadaşlar. Tamam, burası tamam. Şimdi bunu buradan takıyoruz abi. Ölçü almak amacında. Dışarıdan alalım ölçüyü. Şöyle nasıl oturuyor. Şuradan bak arkadaşlar. Şöyle iki üç milim üstünden. Şuradan. Bak tam elimi çizgi de çizebilirsiniz. Yok şimdi kalem malem. Şöyle kıvırdık. Kıvırdık arkadaşlar şöyle. İnceltelim. Sonra anlatacağım bunları neden böyle yaptığımı. Arkadaşlar anlatacağım. İşi bir bitirelim. Siz bir izleyin. Yakından çekersen arkadaşlar da izler babacığım. Daha iyi izler. Az daha kapatalım. Tamam. Şimdi gelelim şuna. Nerede bir tane şurada şeyim vardı babacığım. Ha. Allah'ım sana şükürler olsun. Şimdi abi halkanın burası burada. Şöyle kıvırıyoruz Egecan'ım. Aşağı doğru kıvırdık. Bunu kıvırdık. Şimdi kitleme yerini yapacağız arkadaşlar. Biraz açın rahat çalışmak için. Esniyor zaten bu. Şu bacağı şu tarafa alalım. Heh. Aldık mı abi? Şuradan tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ittiriyorsun. İttirdik. Şunu da tekrar böyle kitle. Kitleme yerini yapıyoruz burası arkadaşlar. Şimdi kitleme yerini yapıyoruz. Biraz kaldıralım. Tamam, az daha. Tamamdır. Dur bir dakika babacığım. Şu fazlayı buradan kesmem lazım bir işlem yapmam için.
Allah be. Ne çık. Ya bu körlendi artık. <laughs> Ege canım. Artık kez bağla kez bağla körlendi. Şimdi kitleme yerini çok az daha açıyoruz arkadaşlar. Şundan yardım alalım yan keskimize. Hah, açtık. Bakın arkadaşlar, bu kitleme yeri. Şimdi neden böyle yaptığımı söyleyeyim. Şimdi o arkadaşımızın bu Ege canım. Aparatı bu. Şimdi buradan misineyi bağlıyorlar ya. Mesela buradan misineyi bağlıyor ama şunun açılma ihtimali var. Küspe eridiği zaman. Şimdi bu küspeye takıyoruz ya bunu arkadaşlar. Şimdi bunu takalım, öyle anlatalım. Bunu mu yaptık babacığım? Bir dakika. Hangisini yaptık? Bunu yaptık galiba. Fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi aynı. Şimdi buradan geçiriyoruz bunu. Ver abi şunu. Evet. Açalım kilidimizi. Bu elle de açılacak arkadaşlar. Bakmayın şimdi böyle açtım ama daha yapmaya çalışıyorum. Daha biraz. Heh. Bir ayarlayayım zaten hepsini elle. Bir daha hep şey yapacağız. Sıkıntı olmayacak. Şimdi. Şimdi bunu kilitledik. Kilitledik mi abi? Bunu buradan taktık. Bu hazır küspe arkadaşlar. Şey, hazır aparat. Hazır aparat. Şimdi burayı bak. Şimdi aparatımızı çıkaralım. Neden bu pratik? Küspe eridi ya abi. Bu kaldı oltada. Hemen yeni küspeyi alıyorsun. Buraya takıyorsun abi. Şimdi buraya da boğuli geçiriyorsun. Şöyle anlatayım. Geçirip de gösterelim. Bakın arkadaşlar, şurada yeri var. Niye onu da anlatacağım. Şöyle döndürüyorsun. Bir daha döndürüyorsun. Evet, geldi. Burası boğuli yer arkadaşlar. Burayı ister boğuli takın. Bak fark etmiyor. İsterseniz bak şöyle mısır yapın. Neden öyle diyor? Çarşı gene karıştı. Anasının gözü. Bir dakika babacığım. Heh. Şimdi boğuli küspeden önce erirse sıkıntı arkadaşlar. <laughs> Yani boğul erimemesi lazım. Boğulun yerine erimemesi için bu küspe bayağı bir sert küspe, kaliteli bir küspe. Yani şu bundan önce erimemesi lazım boğuli küspeden önce. Şimdi böyle bir sistem de yapabilirsiniz. Şimdi bu sistemi buraya da uygulayabilirsiniz. Fark etmiyor. Fark etmiyor. Bak şöyle e, e, siz söyleyin şunu. Çıkaralım. Bu kendi kendine çıkacak bir şey değil arkadaşlar. Bu sen çıkarırsan çıkar. Meraya attıktan sonra bu çıkmaz. İsterseniz böyle uzatma şeyinle beraber. Aynen. Böyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor. Küspeyi de takalım. Takımı tamamlayalım. Şimdi buradaki avantajı da söyleyeceğim size. Bu takım hazır arkadaşlar. Şuradaki avantaj ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya. Bir dakika babacığım. Heh, ey Allah. Şuraya şey takabilirsin. Ee, fırdöndü. Bunu kilitli yapmamın sebeplerinden bir tanesi bu. Buraya takın abi fırdöndünüzü. Fırdöndüyü takalım.
Geçirdik abi fırdöndüyü. Tamam. Kitleyelim bunu. Mal hazır. Fırdöndüyü tak böyle abicim içeri. Deliği de bak büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ben orijinalliğini bozmadım. Ben büyütmedim. Neyse onu yapıyorum. Deliği büyütürseniz daha, e, büyütürseniz daha avantajlı olur yani. Şimdi böyle takıyoruz tekrar. Aparatımız hazır. Buyur arkadaşlar işte. Küspe eridi mi abi? Bu attın suya. Ne gelecek eridiği zaman? Bu, bu aparatlar geri gelecek. Tekrar takmak için pratik olsun diye ne yapacaksınız? Bu suda eridi mi abi? Hemen bu suda eridi, bitti bu. Unut onu. Yeni bir tane küspe alıyorsunuz arkadaşlar. Devam. Olaya devam. Burayı oltaya giden yer, kamışa giden yer. Yani ağırlık şöyle söyleyeyim. Buna işte Mahmut abi bu eridiği zaman bu hafif kalıyor işte balığın tasmalama olayı. Onu da şöyle yaparsınız arkadaşlar. Allah'a çok şükür yarabbim. Şuraya bir düncük atarsınız abi. Üstüne bir tane şey, siz söyleyin şunu. Kurşun koyacağız, gezer kurşun. Şu delik buldurma konuları artık Egecan <laughs> of, sıkıntı sokuyor bana. Pratik olsun diye. Şimdi nerede bizim gezer kurşun? Gel babacığım, hangini koyalım bilmiyorum. Ben elli gram tercih ediyorum mesela şöyle. Bu elli gram tercih ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika babacığım. bir milimetre dele artık Egecan. <laughs> Gülmem lazım. Kendi kendime ayrı. Allah'ım güzel Allah'ım. Şimdi bunu şey olarak farz edin arkadaşlar. Bir girse anlatacağız. Daha çıkan yok. Daha dışarı çıkan yok. Dur bakalım. Hep giriyor Egecan. <laughs> Ne oluyor lan? Nereye gitti bu? <laughs> Dur bakayım, hep giriyor. Egecan. Vallahi ben uyuz oldum ben buna. At şunu. Nerede benim elli gram? Ver şunu. Boncukları. <laughs> Sok sok girmiyor Egecan'ım. Heh. Ha, hele şükür be. Yok hayır be. Vallahi yok hayır. Gel baba. İşte arkadaşlar bu. Bu burayı da bir tane şey takın. Bak burada da var. İsterseniz hazırlayıp da gösteririm. Yok problem arkadaşlar. Harcarız vallahi, sizin için hiç sıkıntı yok. Yeter ki olayı, mevzuyu ben anlatabileyim yani. Sıkıntı yok yani. Bir tane harcarız. Gene delik olayları var. Evet geldik abi. Şimdi. <laughs> Ay gülmem lazım abi. Dur bir dakika geçelim. Ya işte çekerken arkadaşlar beni sıkıntıya sokan bu. Gözlük de var. Yok hayır. Tamam babacığım gel. Şimdi şöyle anlatalım. Bak şimdi. Çek şunları anasını satayım. At şunları şöyle. Bu takım bu abi. Bak şimdi böyle getirirsin bunu. Az daha yaklaştıralım. Çek babam. Çek bu boruları moruları. Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Bu geldiği zaman stoper balık tuttu ya mesela. Bunu çekiyor. Buradan da çık şey var. Çıkıyor mesela bak. Buradan geliyor. Yakalandı. Aynen böyle attığın zaman. Anlatabildim mi babacığım? Böyle. Takım bu. Tamam. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.